Sofistler para karşılığı iş yapıyormuş.
Tabii sofistler bu işten bayağı zengin olmuşlar. Bu bir gerçek. Ama birincisi o dönemde buna yönelik büyük bir talep var. Yani sofistlere yapılan yatırım ölü bir yatırım değil. Fazlasıyla karlı bir yatırım. Dediğimiz gibi idamdan kurtarabilecek bir yatırım sizi. Ya da şehrin başına geçebilirsiniz. Ve o dönemde yerleşik bir okul sistemi yok. Yani sofistler bu açığı kapatıyorlar. Tabii eleştirilmelerin nedeni bir kere geleneksel yaşamıyorlar bunlar. Para karşılığı felsefe yapmak ayıp karşılanıyor. Çünkü felsefenin sırf felsefe için yapılması gerektiği düşünülüyor.
Kardeşim iyi de Protagoras insanların paraya ve huzura kavuşmasını kolaylaştırıyor. Halkta böyle bir talep var. O talebe karşılık veriyor. Ne sattığı belli en azından. Protagoras'ın tüm öğrencileri Atina'da iyi bir yere gelmiştir ya.
Madem ortaya demokrasi çıkmış, herkes haklı olabilir düşüncesi ortaya çıkmış. O zaman geriye kalan ne? İkna ve manipülasyon.